11 ayın Sultanı Ramazan'ı karşılamamıza artık günler kaldı. Evlerde de tatlı bir telaş var ama sahtekarlar da iş başında ki birkaç gündür ekrana taşıyoruz Ramazan öncesi tezgaha çıkan hileleri. Bugünün başlığı zeytin. Samet Öztaylan ve Barış İbiş zeytindeki oyunun perde arkasını araştırdı bugün ve ortaya akıl almaz sonuçlar çıktı.
Ürkütücü değil mi?
Herhalde bilmiyorum. Bilmiyorum, yiyoruz artık, mecburuz.
Yapmıyorlardır demek istiyorum ama maalesef yapıyor da olabilirler.
Daha çabuk olgunlaşması için suyuna pas ekliyorlar. Daha koyu renk alması içinse kimyasalda bekletiyorlar. Üstelik o kimyasallar arasında ayakkabı boyası da var, temizlik ürünleri de.
Halk arasında yanlış bir algı var. Zeytinin rengi siyahsa kalitelidir diye. Kalitesinin renginden anlayamayız.
Simsiyahlarda çekirdeğinde acımsı bir tat kesinlikle kendini belli ediyor.
Kahvaltıların vazgeçilmezidir zeytin. Çeşit çeşit renk renk zeytin de bulmak mümkün ancak uzmanlar siyah zeytin alırken dikkat edilmesini söylüyor. Çünkü zeytini siyahlaştırmak için ve bekleme süresini azaltmak için paslı çivi, ayakkabı boyası, hatta kimyasallar bile kullanılabiliyor.
Onu duyduk. Onun için manavdan alıyor. Öyle merdiven altından almıyor.
Ayakkabı boyası koyanlar, zeytin havuzlarına paslı çivi, oksitlenmiş para atanlar, kimyasal maddeler, kimyasal renklendiriciler de kullanılıyor.
Önceden kendim yapıyordum. 5 kiloluk orada dolduruyordum. Bir ayda oluyordu.
Paslı çivi hemen midemi ağrıtıyor.
Evde kendi köyümüzde üretiyorum. Tam siyahlaşmamış şekliyle alınmış. Biraz salamuraya giriyor. Bu gördükleriniz seleye giriyor.
Siz kahvaltı ettiğinizi düşünürken ne yapıyorsunuz? Kimyasal.
Beri yiyoruz yani. Hep kimyasala döndü her şey.
Zeytindeki hilenin en tehlikelisi kostik adı verilen kimyasal temizlik ürünlerinde kullanılıyor ve sadece nefes yoluyla bile sağlığa çok ciddi zarar verebiliyor.
Duymuştum doğru, sosyal medyada çok şeyde sayfada duydum. Tadı süper yani. Kendisi siyahtı, çekirdeği hafiften kırmızıya kaçıyor.
Peki zeytindeki hileyi anlamanın yolu ne?
Tamamen farklı olursa, yani zeytin simsiyah, çekirdeği ise çok açık. İşte o zaman bir acaba diyebilirsiniz.
Renk farkından da yani yedikten sonra şey yapıyorum, onu bakıyorum.
Aşırı siyahta bir şüpheleniyorsun.
Evet.
Atıyorum ayakkabı boyasını tadından, işte kostiği belki alerjik durumdan anlayabiliriz ama bir havuza atılan işte paslı çiviyi vesaire anlamak çok zor.
Rengi biraz kahverengiye kaçıyor hafiften.
Doğal gibi mi diyorsunuz? Ne diyorsunuz peki?
Öyle görünüyor.
Tuzun ve zeytinin kendi acımtırak tadını, asıl organik tadını alır.